Gelmiş bulunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah bu iş yerimizde memleketimize, önce kendisine, vatanımıza, memleketimize hayırları getirsin inşallah. Hamdi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve la akibetul muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Onun bu tatlı heyecanını ve tatlı mutluluğunu da paylaşıyoruz. Biz her açılışta, her kurdele kesmekte de çok memnun oluyoruz.
Giriş yan taraftan. Giriş yan taraftan. Girişler yan taraftan. Girişler yan taraftan.
Dur. Evet, sakin ol. Sakin ol lütfen. Bütün haberlere çıkıyorsunuz. Gitme, gitme, lütfen gitme. Gitme. Abla gideni almıyorum lütfen. Sakin.
Yavaş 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 yavaş.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ben ağır ağır alıyorum. Hadi tamam, ben durduruyorum.
Abla gel böyle. Aç kapıyı. Gel abla böyle. Abla gel. Bir kişi gelsin. Evet abla. Sıradaki gelsin.
Kaktüs Home adı altında açtığımız züccaciye ev gereçleri mağazasında sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde aynı zamanda açılış özel kampanyalarda bulunduk. Bununla alakalı sabahın ilk saatlerinden beri ciddi bir yoğunluk ve izdiham söz konusu. Ee, inanılmaz bir yoğunluk var şu anda. Biz de açıkçası bu kadarını beklemiyorduk. Ürünlerde e, yarı yarıya bir indirimde bulunduk. Bununla alakalı da çok ciddi bir e, talep, yoğunluk var. E, inanın biz de bu kadarını beklemiyorduk. Dünya Kadınlar Günü'ne ve e, açılışa özel e, yüzde ellilik bir indirim uyguladık. Bununla alakalı da ciddi anlamda bir izdiham var. Sizin de gördüğünüz gibi kapılar tıklım tıklım, mağazanın içi dışı aynı keza yoğun, yoğunluk var.
Kaktüs Home olarak e, Dünya Kadınlar Günü'ne özel bir kampanya yaptık. Bu kampanyamızdan da müşterilerimizin gayet memnun olduğunu görüyoruz. Rafların birden boşaldığını ve tekrar e, yerine tekrar ürünlerin koyduk. Yani bir izdiham yaşandı şu anda. Sabah saat e, onda açılış yaptık. Bu da bizi memnun ediyor. İnşallah daha iyi hizmetlerimiz devam edecek Kaktüs Home ailesi olarak. Gerçekten bu kadar e, bir beklenti içerisinde değildik ama e, insanlarımızın, halkımızın çok rağbet gösterdiğini görüyoruz. Bu hizmetinde ne kadar haklı olduğumuzu, insanlara hem maddi manevi e, indirimlerden faydalanmaları dolayısıyla e, daha çok memnun kaldıklarını görüyoruz. Bu da bizi tabii ki aile olarak e, memnun ediyor. Eklemek istediğimiz, halkımızın tekrar e, şu konuda müsterih olmasını istiyorum. Bu indirimlerimiz devam edecek. Bizi takipte devam etsinler.
Oy duman kara duman, al beni dağdan aşır. Ay buluta girende.